Çay yap Yakup, çay yap. Biraz alaka göster oğlum.
Ne oğlum bu havalar? Alt tarafı valesiniz işte. Maça valesi Hüseyin'le sinek valesi Şükrü.
Vale deyip geçme Yakup. Pişti'de vale ne kadar kıymetliyse gece aleminde de biz o kadar kıymetliyiz icabında.
<laughs> Yakup Efendi, bu para seni susturmaya yeter herhalde.
Bakıyorum da parayı bulmuşsunuz.
Yalnız parayı bulmadık Yakup. Sosyetenin de ta içine düştük. Bütün ünlüler ve sanat camiası kankamız artık. Düşünsene oğlum. Dün gece Pascal Nouma bana arabasını teslim etti.
Valesin oğlum. Sana değil de garsona mı teslim edecek?
Bir gecede bütün sosyeteyle kanka olduk abicim. Bizim Pascal giderken bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Araba ne zaman lazım olursa alabilirsin Şükrü. Hiç çekinme dedi. Benim arabam senin araban dedi.
Pascal.
Gerçekten de öyle mi dedi Şükrü?
Yani der gibi baktı Hüseyin abi. Türkçesi zayıf olduğu için tam olarak anlatamadı. Ama ben gözlerinden anladım.
Anladım ben seni Şükrü, anladım.
Yakup! Yakup! Çabuk, çabuk zabıta Mesut peşimde. Sakla şu pilav arabasını. Aman.
Getir cezvenin içine koyalım istersen. Koskoca pilav arabasını nereye sokacağım Tayyar abi?
Abi susak ağızlı. Zabıta Mesut peşimde, arabamı alacak derim sana. Çabuk, çabuk iskambil kağıdı getir hadi. Hadi çabuk al şunu da be aman.
Nerede o adam?
Hangi adam?
Pilavcı.
Vallahi bilmiyorum memur bey.
Pilav sıcak. Fazla uzaklaşmış olamaz. Şimdi siz bu arabayı buraya getireni görmedim diyorsunuz, öyle mi? He? Gördün mü?
Ben görmedim.
Ben de görmedim.
Ben gördüm.
Demek sen gördün.
Evet efendim. Şu tarafa doğru gitti. Pilav arabasını bıraktı gitti. Koşarsanız yetişirsiniz.
Nasıl bir adamdı tarif et bakalım. Nasıl bir adamdı?
Kısa boylu, kel kafalı bir adamdı memur bey. Ben de gördüm.
Kısa boylu, kel kafalı bir adammış. Sen nasıl görmedin kahveci? Hı?
He, aslında kel değildi memur bey. Yanlarında saçları vardı.
Yanlarında saçları varmış. Sen nasıl fark etmedin kahveci? Ha?
Yok yok. Şimdi hatırladım memur bey. Tamamen keltoştu. Kafasına sinek konsa frenleri tutmazdı.
Tamamen keltoşmuş. Buna ne diyorsun kahveci?
Yok yok. Sen bana bakma memur bey. Ben yanlış hatırladım. Tamamen saçları vardı. Gürül gürüldü mübarek.
Ya tamam tamam yeter. Tarife gerek yok. Elbet yakalayacağım onu. Elimden kurtulamaz. Ama ben önce şu arabasını götüreyim de merkeze. Aklı başına gelsin.
Ya ama şey... Ah! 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 Gitti arabam gitti. Ekmek param gitti be.
Biz de kaçalım Şükrü. İşe geç kalacağız oğlum.
Kaçalım abi. Bak gördün mü vale ne kadar önemliymiş Yakup. O seyyar satıcı da arabasını valeye verseydi böyle yakalanmazdı.
Bir bardak soğuk su vereyim mi Tayyar abi? Pilav arabasının üstüne iyi gider.
Sen ne dersin ben susam gebertirim ulan seni. Abi öldüreceğim. Baba dur.